Ekranları başında bizleri izleyen sevgili izleyenlerimiz, Show Türk Davetsiz Misafir ekipleri olarak biz sizin için tüm Türkiye'yi, hatta dünyayı karış karış gezmeye devam ediyoruz. Yanımızda işletme sahiplerimiz Taygun Bey ve Taner Bey ile birlikteyiz. Aslında 3 ortaklı bir işletmedeyiz. Programımız başlıyor diyelim. Şöyle bir dönelim. Öncelikle hoş geldiniz Taner Bey, nasılsınız?
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Taygun Bey, programımıza sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Enerjinizle biz de çok daha iyiyiz. Öncelikle bizi burada ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Sizleri kısaca tanıyalım. Buradan bir başlayalım.
Adım Taner Ercan. 33 yaşındayım. İstanbul'da doğma büyümeyim. Sektöre çok fazla yabancı değilim aslında. Yani şöyle söyleyeyim. Kafe sektöründe değil de biraz lokanta, sulu yemek tarzında bir işletmemiz vardı. Daha sonrasında ortağım Taygun Bey ile birlikte kafe sektörüne atıldık. Kendisi zaten dünya mutfağı şefidir aynı zamanda. Çocukluk arkadaşıyız. Bir 30 yıllık geçmişimiz var.
Maşallah.
Bu 30 yıllık geçmişimizde çocukken bir hayalimiz vardı. Böyle bir işletme sahibi olmak, bunu kurumsallaştırmak ve büyütmek gibi. Bunu gerçekleştirmek için yaklaşık 4 ay önce bir adım attık ve şu anda bu noktalara kadar geldik ve devam ediyoruz.
Hayırlı olsun. Aslında daha çiçeği burnunda bir işletmeyiz ama hedeflerimiz gerçekten çok büyük. Birazdan ileriye dönük olarak hedeflerimiz neler, bunları da konuşmuş olacağız. Taygun Bey, sizleri de biraz tanıyalım.
Adım Taygun, soyadım Sürer. Ben de işte Taner'in dediği gibi çocukluk arkadaşıyız beraber. 33 yaşındayım. Yaklaşık 14-15 yıldır uluslararası mutfaklarda çalışıyorum. Yurt dışında İtalya'da, Singapur'da bulundum.
Peki çocukluk hayalinizde bir işletme kurmak mıydı yoksa kafe üzerinde bir konsept mi düşündünüz?
Aslında şöyleydi, birlikte bir kariyer sahibi olmak planımız vardı. Bir ticaret atılmak, birlikte büyümek. Bunun da sektör olarak kafamızda herhangi bir sektör yoktu. Ama Taygun'un uluslararası mutfaktaki tecrübesi, benim ticari alandaki tecrübem, bunların ikisini birleştirip ve böyle bir konsept hazırladık. Yani yeni nesil tatlılar, kendi imzamız olan tatlılar, yeni nesil sandviçler, işte kendi tarzımızdaki kahvaltı konsepti, sunumlar, bu şekilde bir birleşim yapıp farklı bir konsept oluşturduk aslında. İlk işletmemiz olan işte Yeşilköy, Bakırköy Yeşilköy'deki işletmemiz yaklaşık 150 yıllık bir köşkü açma kararı aldık. Biraz daha böyle tarih kokan bir bina burası. Çok fazla tarihiyle de oynamadan güzel bir konsept oluşturduk burada. 4 aydır beklentimiz üzerinde bir şekilde işte iş potansiyelimiz gayet iyi. Gelen müşterimiz memnun oluyor. Ve çevresindeki insanlara tavsiye ediyor bizi. Tabii bu da bizim de memnun ediyor aynı şekilde. Şimdi yeni şubeler açmaya başlıyoruz.
Yavaş yavaş işte ikinci şubemiz bu ay sonunda açılmış olacak. Daha sonra üçüncü şubemiz ve dördüncü şubemiz de açılacak. Tabii bunların şu anda franchising olarak aynı zamanda ortaklı olarak açıyoruz şu anki ilk şubelerimizi.
Franchising olarak
Daha sonrasında tabii franchising talepleri var. Bu talepleri değerlendireceğiz. Ama bir anda hızlı bir patlama yapmak istemiyoruz. Kendimizi de bu sisteme alıştırıp yavaş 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 büyümek istiyoruz. Hayalimiz de buydu işte, dediğim gibi hani büyümek, bir kariyer sahibi olmak, Türkiye'de bir isim edinmek ve çocuklarımıza ve aynı zamanda Türkiye'ye iyi bir marka, iyi bir miras bırakmaktı amacımız.
miras.
İlk adımları attık. Amacımız 5 yıl içerisinde hem Türkiye'de hem de yurt dışında tanınmak.
Hayırlısı olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
Çok güzel bilgiler gerçekten de. Şimdi biraz işin mutfak kısmına değinmek istiyorum ve ustamız Taygun Bey'e dönüyorum. Diyorum ki öncelikle şu anda önümüzde olan güzel menülerimizden biraz bahsedelim. Ama bir tik açalım oraya. Orada da şunu eklemek istiyorum. Bizler biraz farklı konseptler aslında yaratıyoruz. Farklı tatlar ve farklı lezzetler deniyoruz. Şimdi biraz bu lezzetleri sizlerden dinleyebilir miyiz?
Tabii ki. Evet, aslında böyle piyasada dönen bazı lezzetler var. O lezzetleri biz kendimize göre sentezleyip yorumladık.
Ben aslında en çok ürünümüzü merak ediyorum. Çünkü sanırım İtalya'da bir içecek olduğundan bahsetmiştiniz ama biz bunu tatlı haline getirdik.
Aynen bir içecek.
Onu biraz dinleyelim.
Aynen, bu da aslında İtalya'da sofralarda bulunan bu limoncello dediğimiz böyle aile sofralarında bulunan bir içecek.
Evet.
Aslında pek de beğenmediğim bir içecek ama <laughs> ama dediğim gibi burada farklı bir yorum kattık. İşte hem İtalya'dan dedik işte bir şey olsun, kedi dili olsun. İşte altında yine bir tiramisu kreması kullandık. Onun üzerine orijinal limonlardan renklendirici kullanmadan bir limon sos yaptık.
Her şey doğal.
Tabii günlük taze şekilde bu şekilde üretimlerimiz devam ediyor.
Peki burada sandviçlerimiz vardı.
Hı hı.
Yemek olarak sanırım kahvaltı olarak hizmetlerimizi gerçekleştiriyoruz. Kahvaltı çeşitlerimizde kaç çeşit spesiyallerimiz var? Müşterilerimiz buraya geldiklerinde en çok hangi menümüzü, spesiyelimizi tercih ediyorlar?
Şimdi konsept gereği şöyle. Zaten bir tarz yarattığımız için yani hemen hemen her yerde cadde restoranlarında olsun, lokantalarda olsun bir serpme kahvaltı geleneği veyahut da bir hızlı kahvaltı geleneği var. Biz o kahvaltıdan uzaklaşarak kendimize özgü bir kahvaltı planladık. İşte burada işte sucuklar, tereyağlar, işte alışılagelmiş böyle kızgın yağda pişen ürünler falan olmayacak. Ve işte daha çok elde yaptığımız poğaçalar, kruvasan çeşitlerimiz, işte rustik ekmek dediğimiz farklı unlardan yapılan onun üzerinde işte çırpılmış yumurtalı ürünler. Daha çok daha sade, mideyi yormayan, konsept gereği de konsepte uyan bir kahvaltı planladık.
Evet.
Bu da bir farklılık tabii. Tabii bu kahvaltıyı planlarken de yorumları aldık gelen misafirlerimizden. Misafirlere göre de bazı şeylere dokunuşlar yaptık ama şu an yerini buldu.
Beni rotasyona uğradı ve kendini buldu.
Güzel.
O şekilde devam ediyor.
Peki siz burada işin mutfak kısmında bizzat bulunuyor musunuz?
Hı hı.
Yani sizin ellerinizden mi çıkıyor ürünleriniz?
Ya ilk aşamada dediğimiz gibi birlikte bir projenin içine girdiğimizden dolayı ben direkt mutfağın içinde bulundum ama şu an işleri büyüme noktasına getirdiğimizden dolayı biraz background'a çekilmeye başladık.
Hı hı. Hı hı.
Çalışan arkadaşlarımız var orada. Daha çok hani destek amaçlı giriyorum mutfağa veyahut da menü planlandığı zaman işte bir rotasyon olacak, bir arge olacak, bir şey çalışmam gerektiğinde giriyorum.
Hı hı.
Ama yani buradayız, sürekli buradayız.
Seviyorsunuz zaten anladığım kadarıyla ilgilenmeyi de.
Ya tabii sevmeden de yapılmaz bu iş.
<laughs> Evet. Peki şimdi ekip kadro sayımızdan da biraz bahsedelim. Bu güzel lezzetleri kaç kişilik bir ekiple çıkartıyoruz?
Şöyle 3 tane ana kadromuz var. Biz tabii şu anda büyüme aşamasında olduğumuz için de buradaki kadromuz da fazla. Çünkü sürekli personel yetiştiriyoruz, şefler yetiştiriyoruz. Şu anda yaklaşık 14 kişi var burada personel olarak. Tabii ki buranın ağırlığını kaldırabilecek 6 kişi de kaldırabilir. Ama biz eğitimler verip diğer açacağımız şubeleri de aynı şekilde personel aktarımında bulunuyoruz. Şimdi burada mesela gördüğünüz işte birkaç tane sadece tatlımız var. Aslında bizde mesela imza tatlarımız da var. Mesela balkabaklı profiterol çok fazla sevilen, insanların farklı ilçelerden özellikle onu yemek için geliyorlar. Yani burada deniyorlar, tadıyorlar. Onun dışında işte çikolatalı tatlılarımız da var. <clears throat> Ve bunları insanlara sunarken, yani aslında şöyle söyleyeyim ben size. Sadece tatlı sunmak istemiyoruz bir insanlara. İnsanlar buraya geldiğinde istiyoruz ki kendilerini değerli hissetsinler. Burada yani mutsuz gelseler bile buraya, içeri mutsuz gelseler bile buradan çıkarken mutlu şekilde ayrılsınlar. Yani bizim aslında en büyük projemiz bu, en büyük isteğimiz bu. İnsanlardan işte tatlı satalım, kahve satalım, para alalım, onlardan para kazanalım diye bir amacımız yok sadece. Burada insanlarla arkadaş olalım, yeni insanlarla tanışalım, kaliteli hizmet verelim. Ve insanlar TACOFFY dediği zaman yüzünde bir gülümseme olsun.
Evet.
Bizim amacımız bu aslında. Bu şekilde aslında yola çıktık. Yani bizim vizyonumuz da, misyonumuz da, hedefimiz de tamamen mutlu müşteri, mutlu insanlar elde edebilmek. Amacımız bu. Bu hedefte ilerliyoruz. Hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Bakalım ne olacak göreceğiz.
Şimdi son olarak her ikinize de yöneltmek istiyorum. Sizce sizin farkınız nedir? Aslında biraz farklarınızdan bahsettik ama neden tercih edilmelisiniz?
Tabii ki Türkiye'de öncelikli bir katma değer yaratmak istiyoruz tabii ki. Bu yolda da bizim tecrübelerimizden yararlanarak, yani çeşitli restoranlarda, çeşitli beachlerde, çeşitli otellerde, işte gemide, orada, burada çalıştığımız noktadaki bütün yaptığımız işleri toparlayıp kendi işletmemizde yapacağımız için bunu daha sağlıklı görüyoruz ve daha öngörülebilir görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Peki, sizden de alalım.
Şöyle, Taygun kardeşimin dediği gibi <clears throat> biz şu anda bir marka oluşturuyoruz ve yerli ve milli bir marka oluşturuyoruz. Bakıldığı zaman şu anda evet birçok isim olabilir ama bunların birçoğu aslında dışarıdan alınan distribütörlükler. Biz burada kendimiz bir marka oluşturduk, kendimiz bir marka kurduk ve hem Türkiye'de hem yurt dışında markamızı tanıtmak amaçlıyoruz. Yani bu şekilde örnekler de var tabii. Restoran bölümünde örnekler de var önümüzde.
Bunun ilk basamağı olarak da ilk şubemizde çekimlerimizi yaptık.
Tabii ki. <laughs> Şimdi biz de tatlı olarak tamamen doğal ürünlerle, işte tamamen kendi spesiyellerimizle, kendi imzalarımızla bir oluşum içerisindeyiz ve bu oluşumu tüm dünyaya tanıtmak istiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. İşletme sahiplerimize vermiş oldukları değerli bilgileri için. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.